Hanımlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim hanımlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir oya yapmayı düşünüyorum ama şöyle Reyyan marka bir tülbentim var. Kenarına bebe overlock yaptırmıştım hanımlar. Şu şekilde incecik bir bebe overlock. Küçücük oluyor hanımlar. Bazen tığlamak istemediğinizde veya işiniz varsa. Ben mesela 5-6 tane tülbentimi böyle yaptırmıştım. Şimdi üstüne hızlıca oyalarımı yapıyorum hanımlar. İstediğime göre yapıyorum. Şimdi hanımlar böyle alt zemin var. Bu içinde yeşil olmadığı için ben kremle beyaz arası kenar olduğu için öyle bir renk yaptım. Aslında bunu size göstermek için denemek maksatlı yaptım hanımlar. Karar veremedim tam tülbentimi bundan mı yapayım, bu örnekle mi ya da başka mı, onu daha sonra karar vereceğim hanımlar. Size şöyle örneğimi göstereyim çıtı pıtı. Evet hanımlar, zaman kaybetmeden size altını nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle yaklaşık 3 zincirle yapılmış bir tığ battı aralığı kadar aralık bırakıyorum hanımlar burada. Şöyle bunları yapıyoruz bu şekilde. Ortada bir çiçek yapacak bir zemin yapıyorum hanımlar. Şöyle başında böyle, solunda böyle, ortasında da bu şekilde yaptım. Aynısını yapmak istemedim. Belki bundan, örnekte bundan vardı hanımlar ama ben böyle bir şey uygun gördüm. Böyle bir şekilde biraz sonra göstereceğim. Arasına 4 tane pıtırcık bırakıyorum oyalarımın arasına. Şunu göstereyim. Ondan sonra pıtırcıkları bitireyim, biraz size yapayım. Şöyle şuradan dediğim gibi 3 zincirle tığ batılmış gibi alt tabanı yapılmış kadar bir aralık bırakıyorum alt zeminine. Şöyle hanımlar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 3 oldu hanımlar. 2 zincir çektim. Pıtırcıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Başını bir kere alıyorum. Hanımlar şuradan bu şekilde giriyorum. Kolay, basit bir model hanımlar. Yeni başlayanlar için uygun olabilir. 5 zinciri çektim. Girdim arasından. Kapattım. 2 zincir çektim hanımlar. 4 tane yaptıktan sonra şimdi pıtırcık yapmayacağım yapınca. Boş kafes yapacağız. 1. Buradan 2 zincir çektim tekrar. 3 tane yapınca çok bol olduğu için hanımlar 2 zincir çekiyorum burada. Şu şekilde. 2. Tekrar 2 zincirle çektim hanımlar. Girdim. Kapattım. Hemen hemen 3 boşluğum oluştu. Buraya 6 tane ya da 7 tane zincir çekiyorum. İpimize göre değişir hanımlar. Benim ipim ince. Sizler elinizdeki ipe göre bakın. 6, 7, 7 zincir çektim. Döndüm hanımlar. Başını almadan hemen şu tepesine, trabzanın tepesine batacağım hanımlar.
Girdim, kapattım. Burada bir boşluk oluşturacağız. Dönmesini rahatlatmak için bir tane zincir çektim. Şu boşluğumuzun içine çektiğimiz 7 zincirin içine girdim hanımlar. Kapattım. Kendimizi şu an boşluktayız şu an. Buraya hanımlar 3 zincir çekiyorum. Çektim. Başını bir kere aldım. Kapattım. Evet, şöyle. Buraya 5 tane zincir çekiyorum hanımlar. Tekrar ikisinin arasına giriyorum. Çekmiş olduğum zincir ve başını alarak, bir başını alarak yapmış olduğum trabzan içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 3 tane zincirle tabanına indim. Şöyle bir şey oluşturdum hanımlar. Evet. Şimdi bu ortasına hanımlar, şu ortasına daha farklı yaptığımı söylemiştim. Buraya 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başını bir kere doladım. 1, 2, 3. 3 tane de çektim. Bunu hanımlar başını almadan şuraya girerek kapatıyorum. Bunu böyle yaptım. Aslında bu da bundan da demin dediğim gibi ama ben öyle yapmak istemedim. Böyle değiştirdim. Tekrar aynısından bir de bu tarafına yapacağız hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını bir kere aldım. 1, 2, 3 zincir. 3 kere de 3 çekmede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. Çekmiş olduğum zincirle trabzanın arasına girip kapattım. 3 zincirle 1, 2, 3, 3 zincirle yapmış olduğum boşluğun içine girip kapattık hanımlar. Şu şekilde biraz da yapıyoruz, toparlıyoruz hanımlar. Tekrar altına giriyoruz. En baştaki yaptığımız çimen gibi boşluğa giriyoruz. Ve buradan 1, 2, 2 zincirle çimenimize devam edip gidiyoruz. Hem çimenimizi yapıyoruz, hem çiçeğimizin alt zeminini oluşturuyoruz hanımlar. Tekrar 2 zincir çektim. Bu şekilde hanımlar 2 tane yakın, 2 burada, 2 burada yapılmamış bıraktım. 1, 2 buradan girip hanımlar bu şekilde buraya bir pıtırcık yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip hanımlar 2 devam edip buraya gidiyoruz. Şimdi çiçeğimizi gösterelim hanımlar. Nasıl yaptığımı. Biraz sık oldu bu hanımlar. Bunu biraz arasını normal yapalım. Şöyle. Bu şekilde pıtırcık yapıp devam edeceğiz hanımlar. Şimdi yapmış olduğumuz bu alt çiçek alt zeminlerine şu şekilde çiçek oluşturalım. Şöyle iki katlı çiçek, katmanlı çiçek yaptım hanımlar. Arkasına da yapıp değişik bir görüntü oluşturduk hanımlar. Böyle arkası belki biraz daha uzun olursa belki daha güzel olur. Biraz daha büyük zincir çekilince, yani tam böyle görünmeden, hani boşluğu görünmeden değişik bir estetik görünüşlü çiçek. Hanımlar şöyle size göstereyim. Bu şekilde.
Şimdi hangi rengi sıra gelmiş hanımlar? Griden sonra kahverengi gelmiş. Kahverengiye sıra gelmiş. Şimdi kahverengiden bir tanesi işte çiçek yapalım hanımlar. Evet. Tığımızı sabitleyelim. İpimize sabitleyelim hanımlar. Bir tane zincir çekelim ki kaçmasın. Şimdi bu tersinden girdim. Bu şekilde hanımlar. Bu şekilde tığa takılıyor. Şimdi hanımlar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Üçüncü ile ikincisinin arasına hanımlar pıtırcık yapmak için zemin oluşturuyorum hanımlar. Kapattım. Bir zincir çektim dönüşüm kolay olsun diye. Ortadaki pıtırcı öne doğru eğdim. Bu boşluğun içine hanımlar yaklaşık 7 tane pıtırcık yapacağız. Pıtırcık. Girdik hanımlar. Çekmiş olduğumuz arkadaki zincirin içine girdik. Şimdi buraya altışar zincirle 1, 2, 3. Altışar zincirle yaklaşık 7 taneye yakın alabildiği kadar 6 zincir çekiyorum. Şu ipimizi keselim hanımlar. Görüntüye engel olmasın diye. Şu şekilde hanımlar 2 tane doldurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sizler elinizin ayarına göre hanımlar bu zincir sayılarını değiştirebilirsiniz. Buradaki dolguyu değiştirebilirsiniz hanımlar. Alabildiği dolgu sayısı değişir elin sıklığına göre. Kullandığınız tığa göre değişir. Benim tığım 22 numara hanımlar. Burada 1, 2, 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sıkı zincir çekiyorum hanımlar. Elim sıkı. Sanıyorum 6 tane oldu. 6 veya 7 tane alabilir hanımlar. Girdim böylece hanımlar. Bunu sıkı oldu mu daha güzel oluyor hanımlar. Estetik oluyor. Şimdi aynı yere bunu girdim. Sıkıladım ve kapattım. Hanım. Pardon hanımlar. İki katman olduğunu bir an unuttum. Şimdi buradan tekrar hanımlar sıkıladıktan sonra zincir çekiyorum. Yaklaşık 14 zincir çekiyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 1, 12, 13, Sanki 13 de çok gibi oldu hanımlar. 13 ya da 14 zincir çekebiliriz hanımlar. Dediğim gibi yani alttan görünmemesi lazım. Zincirin görünmemesi lazım. Üstteki pıtırcıkların estetik durması için ipi almaya çalışalım şuradan hanımlar. Şu alt bölgeye girip ipi buradan aldık. Kapattım. Bir zincir çektim, döndüm. Şöyle hanımlar ipimizi aldık. Arkadaki şu zincirimize bakıyoruz. Evet. İdare eder güzel hanımlar. Şimdi içine girelim hanımlar. Çekmiş olduğum 14'lü zincirin içine girdim. Buraya da 6'şer tane zincir çekerek alabildiği kadar hanımlar dolduruyorum. 1 6, yani şu şekilde. İnşallah görünüyordur hanımlar. 4, 5, 6. Şöyle ipimizi de çıkaralım. Takılıyor hanımlar. 6 2, 3, 4, 5, 6. Burası da galiba 8'i geçer dolgu sayısı. 6 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincir büyüdükçe hanımlar tabi daha fazla dolgu alabilir. Alanı genişlediği için. Bir tane daha yapayım hanımlar. Evet, şu şekilde. Aynı başladığımız yere tekrar kapatıyoruz hanımlar. Şöyle yapıp keselim. Size göstereyim hanımlar. Şöyle. Bu şekilde. Evet hanımlar. Çektiğimiz zincire göre belki biraz daha büyük olunca daha estetik durur hanımlar. Öyle oldu. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bugünkü örneğim böyleydi hanımlar. Şöyle. Sıklığını da siz karar verin arasına ne kadar belki koyacağınızı. Çıtı pıtı belki diyorum yeni başlayanlar için ideal bir oya olabilir. Yani elimiz zincire alışır, tığa alışır. Belki çimen yapımına alışır hanımlar. Bugünlük de benden bu kadar hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğeni ve tekrar dediğim gibi beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.